Bugün sizlerle birlikte tavuk tantuni nasıl yapılır onu paylaşacağım arkadaşlar. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Yarım kilogram kadar tavuk göğsünü dondurucuda dondurdum. Bu şekilde dilimlemesi daha kolay oluyor. Şimdi küp küp doğruyoruz.
Minik küp küp olacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar.
Evet, küp küp doğradığımız tavuğumuzun içine yarım çay bardağı suyu ilave ediyoruz ve altını açıp kapağını kapatalım. Güzelce pişmeye bırakalım tavuğumuzu. Daha sonra yağ ve baharatlarını ilave edeceğiz.
Tantuni'de kullanacağım yeşilliklerimi minik küp küp doğruyorum arkadaşlar, yine aynı şekilde.
Evet, şimdi suyunu çekti tavuklar. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra da baharatlarımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber. Diğerleri bir çay kaşığı kimyon, karabiber, köri ve tuz ekliyoruz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bir çay bardağı da su ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıp pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, eklediğimiz suyu çekti. Bir çay bardağı kadar daha ekliyoruz. Şimdi bunu bu şekilde biraz sulu kalacak şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra tantunimizi servis edebiliriz.
Evet arkadaşlar, tavuk tantunim son hali bu şekilde hazır. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde marketlerde satılan tortillalardan aldım arkadaşlar. Biraz ısıtıyorum. Şimdi tantunimi dürüm şeklinde yapacağım. Evet, şimdi ısınan lavaşımızı alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Pişen tantunimizden istediğiniz kadar ekliyorsunuz.
Biraz domates ilave ediyoruz. Yeşillik ilave ediyoruz. Marul ve maydanoz tercih ediyorum ben. Dilerseniz soğan salatası da yapabilirsiniz. Birazcık da marul koyup limon sıkıp servis ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuk tantunimin son hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.